Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz diyeceksiniz. Bugün Laz'la birlikte Minecraft ama moblardan OP item düşüyor. Onu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni kanalımızı biliyorsunuz. Abone olursanız teşekkür ediyorum. Abone olursunuz diye umuyorum. Ekstra videoyu hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Hype'lamak da ücretsiz. Like attıktan sonra hype'lama bu yeri açılıyor. Oraya hype'lamaya bastığınız zaman hype'lamış oluyorsunuz. Videoda benim oyun ekranım donduğu için sadece Laz'ın oyun ekranı var. Çift facecam var ama yani sorun yok, problem yok. Onu hallettim bir şekilde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen videoya geçelim. Oyuna girdik. Laz.
Evet. Oğlum hardcore'uz lan. Hardcore'uz lan.
Abi hardcore'da bitirmemiz gerekiyor.
Oğlum ölmememiz lazım oğlum.
O zaman vurayım mı bir tane sana?
Ben de sana vurayım.
Ha, tamam vurma vurma vurma, tamam hadi gidelim.
Tamam. Tamam. Dur bambu alacağım ben.
Bambular var burada.
Bambu alırım.
Ne yapacağız ki bambuları?
Bambuları sana...
Bu OP itemler diyorum bak. OP itemler var oyunda.
Tamam OP itemler. Oğlum benim oyunum kasıyor. Bir dakika Sait. Ne oluyor lan?
Benim de kastı burada şu an.
Ha tamam okey.
Bambulardan dolayı belki.
Bambulardan dolayı tamam.
Bence bir ağaç kıralım, şeye inelim, madene inelim. Çünkü moblar madende daha çok var ya.
Tamam. Ağaç kırıyorum ben o zaman.
Gece olmasını beklemeyelim bence.
Bence gece olmasını bekleyip yeryüzünde de mob kesebiliriz.
Ha öyle de olabilir. O zaman alan keşfedelim. Bu arada köylülerle hiç alakamız yok. Tamam mı? O kadar OP şeyler geliyor ki Nether'a bile bir anda gidebiliriz.
Ya.
Tabii tabii.
Bayağı iyi. Ben bir mağara bulayım. Eğer bulabilirsem. Çok kötü bir yomda doğduk bu arada.
Ben bir kazma yapayım.
Burada var ya.
Evet ya.
Göz gözü görmüyor Sait.
Kazma balta yapayım mı sana da? Sana da balta.
Gördüm gel. Mağara gördüm ama burada da çok iyi bir mağara değil. Kazma balta yap istersen.
Bir tane balta yaptım.
Ama bana direkt odun yapma. Onu taşa dönüştür.
Abi odun yaptım artık. Oduncuyuz biz.
Oğlum çok kötü bir yom ya Sait burası.
Abi çok kötü bir yol. Ha, senin maden dediğin yer burasıydı herhalde.
Orasıydı.
Karpuzlar var.
Evet oraya geç. Ben yüzüyorum Sait.
Geçtim abi.
Biyom değişene kadar yüzeceğim Sait.
Değiş değiş ya, çok rezalet burada mağarada bulamıyoruz ki biz. Böyle devasa mağaralar bulsak içeri bir girsek var ya, iskelet falan bayağı lootlar veriyor.
Ölürüz lan oğlum. Hardcore'uz. Devasa mağaraya gelişmeden mi gireceğiz?
Abi gelişmek işte için öldürmemiz lazım ama.
Tamam. Ölmeden en az 2-3 mob kesmemiz lazım öyle mi? Şurada bir mağara girişi var gibi Sait ama çok da emin değilim. Var var. Tamam. Damlataş mağarası gördüm. Burası derin. Gel bana.
Neredesin?
Koordinat veriyorum direkt. 83'e 317. Tamam abi.
Bu ne böyle?
Gel şuradan ineceğiz aşağı da. Buradan ölmeden nasıl ineceğiz? Bir dakika.
Abi ölmeden nasıl ineriz biliyor musun?
Şöyle atladım.
Sana malzeme verebilirim.
Ölmedim. Ölmedim.
Abi hardcore'dayız. Niye atlıyorsun ya ölürsen?
Oğlum. Oğlum burası çok iyi. Bir dakika manşef var.
Aha.
Direkt manşef var.
Dur harbi mi? Abi genelde bize moblar çok zarar veremez şu an.
Vallahi manşef var. Damlataş var. Oo spawner var. Şu anda olmaz. Şu anda spawner olmaz.
Spawner varsa var ya, spawner sayesinde sınırsız loot yapabiliriz. Bekle. Geliyorum. Ben sağlığımı götürmeyeceğim çünkü yemeğim yok. Anam.
Oğlum sen bana balta kazmamı falan versene lan.
Al al attım aşağıya.
Yemek de ver bir iki.
Yemek yok ki. Çok biz hiçbir şey yapmadık, madene indik ya.
Ne yapacağız ya?
Tam mob kesmemiz lazım şu an. Bir mob görsek kessek belki altın elma gelir.
Oğlum dur şuradan bir en azından taş kılıç yapayım ya. Bir dakika.
Spawner neredeydi?
Ben direkt kılıç yapayım Sait, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Zaten mob kesince bir şeyler verecek. Kılıçla mob keseriz yani. Tamam kılıç yaptım Sait.
Mob
Hadi moblara dalalım artık. Bir tane demir bulsak da Sait, ısıtsak bir kalkan yapsak olmaz mı?
olabilir.
Bence mantıklı değil mi?
Kalkan önemli de aslında bir mob kesebilsek hiçbirine gerek kalmayabilir. Şeyi keselim, gel gel. Gel gel.
Enderman, Enderman.
Nerede lan?
Bekle. Enderman var yukarıda. Ben Enderman'in gözüne bakacağım. İçeri girmez değil mi? Şuraya girdiğim zaman.
İçeri girmez. İki bloktan girmez.
Tamam kesiyorum. Bunu kestiğim zaman bayağı güzel bir şeyler gelebilir şu an. Hadi.
Ben de geldim. Bakalım kime gelecek.
Lan lan sen vur. Lan önümdesin, ben sana vururum.
Tamam vurma bana. Ne geldi?
Ah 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 ah. Netherite. Al.
Aa, büyüsü ne bunun?
Ne?
Oha, her şey su X lan. Bakayım nasıl kırıyor.
X mi? Bir kır bakayım bir.
Oğlum ne oluyor lan?
Oha dur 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 dur.
Sanki fener varmış gibi kırıyor yanımda.
<chuckles> Lan dur öleceğiz, dur dur öleceğiz dur.
Oğlum. Sait. Sait.
Öleceğiz oğlum.
Sait.
Lan lan önümü görmüyorum, karanlık yer öldüreceğim bizi dur.
<laughs>
Oha humbucker geldi 64 tane üstüme. Nasıl çıkacağız buradan? Yukarı çıkalım.
Bilmiyorum.
Dur sakin olalım arkadaşlar, yukarı çıkalım gel.
Oğlum bu çok iyiymiş. Ben bununla bile mob keserim ha.
Şeyler gelecek. Hadi be. Aşağı mı inelim, sol tarafa mı gidelim?
Keskinliği var değil mi bunun? Oğlum bunun keskinliği var. Nasıl kazmanın keskinliği var?
Hadi be gel. Gel abi, çok OP bir şey geldi şu an elimize.
Evet evet dur.
Sen şurayı bir içeride spawner'a gidelim. Kılıcı bana atabilirsin istersen.
Kesiyorum. Dur oğlum dur.
Kılıç.
Geldi. Ne geldi?
Ah ah elmas.
Elmas mı geldi? Al onları.
Alamıyorum. Aldım. Kaç tane geldi?
Kaç tane geldi?
64 tane elmas geldi.
64 tane elmas. Süper.
Gel bir set yapalım. Gel gel geri gel.
Ah geliyor. Geliyor Sait vurmasın bana.
Gel gel.
Sait gel.
Laz ne yapayım?
Zehirler beni.
Allah.
Zehirler beni Sait.
Aa zehirlendim.
Sait zehirler. Zehirler Sait.
Abi zehirlendik abi. Abi öldürdüm.
Sait. Tamam. Oğlum ölüyorum.
Tamam.
Oo, yemek lazım bana.
Ölmeyeceksin, sakin ol gel.
Yemek lazım bana.
Bende de yemek yok ya. Çok kötü. Abi set yapıyorum bekle.
Abi yiyeceğimiz yok. Şu anda en büyük sıkıntımız Sait yiyecek.
Evet yiyecek yok. Ne yapacağız ki yiyecek?
Biraz daha kessek yani bunu başarabilir miyiz?
Kesmemiz lazım bu arada. Her türlü keseriz. Tamam ben de giyiyorum.
Abi sen keseceksin Sait.
Elmas set olduk direkt.
Senin kaç kalbin var? Senin kaç kalbin var?
Benim 6-7 kalbim var. Açlık barım sıkıntı ama yemek için dışarıda <chuckles> niye bir şey lootlamadık biz? Niye böyle mal gibi oynadık ya?
Sait ben aşağı iniyorum şuradan.
Abi öleceğiz ha. Çok noob gibi oynuyoruz şu an.
Ölmeyiz. Ölmeyiz. Gel.
Bende var ya bir yay var. Ah bir ok olsa var ya neler yapacağım. Tek atarım.
Sait gel. Şu önüme geç. Kaç kalbin vardı?
2, 4, 5,5.
Tamam vur. Vur Sait.
Ah!
Vur Sait. Bana odak vur.
Aman aman aman.
Bana.
Bana odak, sana odak ha.
Tamam.
Obsidyen geldi 64 tane.
Öleceğim mi?
Ay ölebilirim belki, kaçıyorum. Çok az kalbim. Aa ölmedim tamam. 3-4 kalbim var.
Obsidian'i ne yapacağız? Yemek bulmamız lazım Sait.
Abi yemek için kendimizi öldürteceğiz burada. Yukarıdan lootlansak mı acaba?
Sait bence yukarıya çıkalım.
Bak öleceğiz bak öleceğiz. Vallahi öleceğiz.
Sonra aşağı inelim. Bir yemek, şu yemek işini bir halledelim sonra.
Gel yavaş yavaş gidelim bak, düşmeyelim bir yere. Aa gece yukarıda da Allah. Eyvah eyvah.
Tamam yukarıda gece olsun, problem yok.
<chuckles> Gidiyorum ben hadi. Tamam atayım al.
Dur ben blok kazarım ki.
Oğlum aynı kazabiliyorsun. Altımı kazma.
<laughs>
Lan 3 kalbim kaldı.
Oğlum dur sakın benim yapma. Aynı şakayı bana yapma Sait.
<chuckles> Hardcore oynuyoruz, yaptığı şeye bak ya. 3 kalbim kaldı.
Ölürüm ha.
Abi burada.
Ya gel balık tutalım gel gel.
Ah 2 tane var. Yat yat yere, yat yere, yat yere. Kaç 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 kaç. Kaç.
Oğlum bana sıkacak.
Koşamıyoruz lan.
Oğlum sıkıyor şu anda, vurursa ölürüm.
Koşamıyoruz. Abi hayır. Tamam tamam gel şu sol tarafa doğru gidiyorum ben ya.
Oğlum sana odak, dur ben çekeceğim.
Suyun altında işlemiyor. Suyun altında işlemiyor.
Sana odak. Sakın bana vurmasın Sait.
Creeper var. Creeper var.
Sait ben keseceğim. Dur ben vurursam bana odak olacak.
Abi neyi keseceksin? Abi şuna vur artık.
Vuramam, bana odak olacak.
Bana odak olmayacak.
1,5 kalbim var.
Ya hayır ya. Rezilliğe bak. OP item var. Yaptığımız şeylere bak.
Oğlum ne OP itemim var. Bir tane netherite kazmam var. Her şey sende, konuşma.
Ya bende de yok. Gel buraya. Bana doğru gel bari.
Dur oğlum dur ya.
Ben Creeper gördüm.
Şey keseceğim ya.
İnşallah Creeper'ı kesebilirim.
Tavuk keseceğim.
Ya bu enayi bu çocuk ya. Oğlum.
Ne?
İnek, tavuk bir şey kes. Yemeğe ihtiyacımız var. Başlatma creeper'ını.
Aha tavuk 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 tavuk. Gel buraya tavuk. Kaçma kaçma kaçma.
Zombi var, zombi var.
Kaçma.
Zombi var.
Ah bir tane tavuk çiğ et yesem bence şey olur.
Allahu Ekber.
Abi o creeper patlıyor la ölme.
Oğlum ölecektim Sait.
Abi okçu aşağıda çok sıkıntı çıkartır ki bize. Ah.
Ölsene lan. Sait bir şey geldi bana. Ona bakmam lazım.
Aa bebe zombi. Bebe zombi.
Aa!
Bebe zombi. Bebe zombi.
Kürekle geldi. Ne yapayım?
Abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Abi. Abi. Abi bebek zombi.
Kaç abi, kaç kaç.
Kaçtım. Ya çok vurdu. İki kalbim kaldı. Ne yapacağım ben? Suda da geliyor.
Bence yemek ısıtmanın vakti geldi.
Tamam. Lan seni gördüm. Bana doğru gel.
Lan koşamıyorum ya. Yemeğe 2,5 yemek barım var şu anda.
Tam burada bir sürü koyun var. Bir sürü koyun var. Sabah olabilir.
İskelet görürsem ölürüm. Aa var şuralarda iskelet.
Tamam. Burada niye mob yok ya? Mob olsa da kessem şu an.
Aa, var var, diğer taraflarda var.
Gel iki tane yatak yapabiliriz şu an.
Oğlum dur, sen yatak yap. Sen yatak yap. Ben şuraya kendimi hapsedeceğim.
Odun lazım bana.
Bir dakika.
Ah kırıldı. Tamam. Okey kırılsın.
Tamam, 2 tane fırın yaptım. Ne işime yarayacak? Yemek yapacağım. Şunlar ısınsın.
Neredesin sen? Yemekleri sana vereyim. Aa, arkadan zombi geliyor.
Şunlar ısınsın.
Ben bu zombiyi kesersem şu an bir şey diyeyim mi? Gel zombi.
Yemek yapmaya şeyim yok üzerimde. Şuradan demir bulabilir miyim acaba? Oğlum kazma ne kadar iyi ya. Sait görmen lazım.
Harbi mi ya? Ölme de.
Vallahi çok iyi de. Yok ölmeyeceğim de kömür lazım bana.
Ateş direnci verdi. Çok iyi değil.
En azından bir hafif koşayım ya.
Ben...
Bir de abi şu etleri aldım. O etlerle beraber fullüyorum kendimi. Ulan demir çıksaydı şu kadar yer kazdım. Sait demir çıkmadı ya.
Vallahi abi demiri boş ver. Ne yapacaksın demiri? Elmas var.
Oğlum kalkan kalkan.
Bende daha.
Anlamıyor musun?
Doğru bu arada kalkan bayağı iş yapacak.
Tamam Sait ben geldim. Yatak var mı?
Abi bir tane netherite kürek verdi ya. Ne yapacağım netherite küreği acaba oyun?
Neredesin oğlum sen?
Ben zombi kesiyorum da şu an.
Nerede?
Yukarıdayım. İki kalbim var.
Ha gördüm seni. Geliyorum geliyorum ben full. Al sana bir tane şey vereyim. Et vereyim. Bir tanecik var bende. Al.
Tamam. Aa orada netherite kürek var orada.
Netherite kürek var bende. Yatağa yemeği aldın mı yemeği?
Gündüz oluyor artık da alayım yani. Aa ölme. Yemek almadım.
Tamam, ne verdi?
Nerede?
Ne verdi? Bir bakmam lazım. Ne verdi lan? Ne verdiğini göremedim onun. Ha şu Ender nesi? Oha!
Ender incisi mi verdi?
Ender'ın gözünü verdi direkt. Çok iyi.
Hadi lan. Oyunu bitirebilmek için bunlar lazım.
Evet evet. Oyunu bitirebilmek için lazım.
Yemek var mı sende pişmiş?
Aynen.
Pişmiş yemek.
Pişmiş yemek yok. Al al. Bir tane varmış. Kese kese gidelim gel.
Direnci.
Ah zombi. Direkt zombinin yanındayım.
Tamam.
Oğlum kazmayla vursam daha iyi olur bence.
Aa! Al yarısını sana vereyim. Ender Pearl.
Aa çok iyi. Kaçmak için değil mi? Şimdi bir mağaraya girelim bence.
Mağaramız var burada yan tarafta ama yemek için şunları öldürelim ilk önce Laz. Yani yine mağarada aynı soru şeyi yaşayamayalım.
Tamam. Şu hayvanları keselim Sait.
Köy var, köy var, köy var lan.
Köy varsa, buğday varsa güzel olur. Neredesin?
Tamam köy burada sol tarafta gel. Maden var mı yanında? Bir de maden de var gibi yanında ha. Bir şey değil mi? Tamam güzel.
Tamam.
Madenimiz de var.
Hadi bir keseyim.
Yatak yapmak için şunları da keseceğim. Yatak yapmak için koyunları kesebilirsin. İki tane yatağımız olsun. Ya yatakla da işimiz kalmayacak aslında da.
Aldım ben yine de. Ben saman buldum bu arada.
Tamam saman bulduysan bana getirsene Sait ya. Ben biraz et ısıtıyorum.
Getireceğim abi.
Bir de şurada 3 tane ekmek buldum ben. 2 tane de elma buldum.
Çok iyi. Ben de bakayım sandık var mı?
Sorun yok. Üstümü de şuraya falan bir...
Yatak da alabilirsin üstüne.
Yatak mı? Yatak alırım ya. Sorun yok.
Yatak al, belki lazım olabilir. Kırık Nether portalı var burada. Ama işimize yaramaz bu tarz şeyler. Bizim mob öldürmemiz lazım. Artık madene inelim. Tamam, bunları ben buğdaya çeviriyorum.
Tamam ben daha fazla kalmayacağım burada.
Bayağı bir buğday.
Şöyle alıyorum abi. Bir tane daha gelsin. Gel hadi madene inelim artık. Sen de ekmek vereceksin bana nasıl olsa. Ekmek yap ama.
Ben yapıyorum şu an.
Tamam abi ben geliyorum. Hazırlan. Oğlum ekmek ver bana.
Lootlanalım da oyunu bitirmemiz lazım.
Ekmek. Ekmek.
Dur bekle, yiyeyim biraz daha abi şimdi. Al yarısını sana attım.
Tamam.
25 tane artık ölümsüzüz. Hadi girelim.
Tamam ölmeyiz artık.
Ah!
Bir de kalkan lazım bize ama.
Ah ya, kalkana bir gerek bile kalmayacak birazdan, göreceksin o kadar güçlü olacağız ki.
Oğlum creeper dibimizde creeper patlarsa o zaman görürsün.
Abi birazdan ana ve önümü görmüyorum, çok karanlık.
Oğlum bu ne biçim mağara? Sait.
Abi kocaman mağaraydı da bu sanki. <chuckles>
Allah Allah. Ben aşağı doğru kazıyorum o zaman. Gel benimle. Ha.
Ay ya burada var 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 gel yardım et. Allah. Ne geldi?
Tamam. Gel gel.
Ender incisi geldi.
Bende vardı zaten.
Buradan aşağı doğru.
Şuradan aşağı kazıyorum ben.
Kaz abi, ben Allah'tan bu küflerden var.
Ha mob sesi geldi. Bir tane şey geldi.
Ne geldi?
Ne geldi lan o? Aa artık baltamla vuracağım tamam. Aa şu kömürleri almam lazım.
Ne?
Kömür sıkıntısı çekiyorum. Oğlum ne XP verdi lan.
Bana bile geldi lan o. Bende de çalışmıyor şu an.
Oğlum ne biçim mağara burası? Bir yere çıkacak mı burası Sait?
Çıkacak çıkacak çıkacak. Ben dedim.
Ah demir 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 dur.
Aa demir var.
Isıtalım da kalkan yapalım.
Demirler şeyli zaten fazla fazla geliyor. Tamam sen ısıt.
Tamam ısıtalım kalkan yapalım. Tamam. Bende fırın zaten vardı. Kömür de var çok şükür.
Warden'ı kessek nasıl bir loot verir ya? Ama kesemeyiz ki.
<clears throat> Demirle sadece bir kalkan yapacağız ya. Değil mi? Başka bir şey var mı demirle yapılacak?
Okey. Evet evet.
Çakmak var mı çakmak?
Kalkan.
Çakmak taşın var mı?
Çakmak yok.
Al şunu.
Toplarız onu ya.
Kalkanını yap. Al şunu.
Kalkan yapacak malzeme var mı ki bende?
Yok.
Aa, bir tane orman ağacı tahtası eksik. Aa robot geliyor dur.
Tamam manşet bulmamız lazım. Biz var ya enayi gibi oynuyoruz ha. Neyse.
Yok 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 yok, sakin ol gel. Gel gel.
Geliyorum ya.
Bura bayağı büyük bir maden aslında. Moblar olması lazım. Yok abi buraya gelme.
Bize ne lazım şu anda? Blaze çubuğu falan lazım değil mi?
Buraya gelme. Abi ne yapacağız biliyor musun? Şu an Nether'a direkt gidebilirdik aslında ama biraz daha kasılmamız lazım. Şu moblardan üstümüze Netherite set yapalım. Aa var gel. Ne haber dostum? Ne geldi?
Tamam al onu. Al onu.
İksir ne geldi sana? Üzerimizdeki çoğu şeyi atalım ya. Gereksiz şeylere.
İksir şey. Kuvvet iksiri geldi. Bu işe yarar.
Kuvveti içtiğin zaman elinle bile tek atıyorsun. İç. 5 dakika boyunca gör.
Ciddi misin? Hayır abi niye içeyim ya?
Valla.
Zamanı gelince içerim ya. Burası değil aşağıya.
Ya çok gelecek.
Oğlum aşağı atma benim yoluma.
Abi yay geldi. Gel sana verin bir tanesini. Var mı yayın? Aa bebe zombi. Bebe zombi. Git git git. Bak şimdi. Ne yapacağım?
Bana vurma.
Ah! Ah! Ah Laz. Ah!
Alev direnci mi?
Hasar almıyorum işte bu kadar.
<laughs> Hadi gel şuralarda mob vardır artık, doğmuşlardır umarım.
<chuckles> Abi dur bekle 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 bekle.
Oğlum bloğum yok, bloğum yok, bloğum yok, bloğum yok.
Sana odaklar, sana odaklar, sana odaklar. Abi öleceğim sanki ben ha. Dur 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 yukarı çıkacağım.
Sait, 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 Sait.
Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkartmıyorlar.
Sait! Öleceğim.
Tamam çıktım ben çıktım.
Tamam ben de.
Bayağı bir loot oldu aşağıda. Neler var bilmiyorum ama. Neler var lan yerlerde?
Bir şeyler geldi bana da. Ben de görmedim. Küçükler var.
Hop üstüme alıyorum. Neler geldi? Mızrak geldi. Keskinlik kılıç geldi. Balta geldi. Ama netherite set vermedi. Maalesef netherite setimiz yok. Kötü oldu.
Sait ben de bakıyorum şu anda bana gelenlere. Ben bu arada az kalsın ölüyordum.
Ne geldi abi?
Bir yemeğimi yiyeyim falan da.
Ben de ölüyordum ya.
Sait o kanat geldi, kanat.
Şu aşağı gitsek bir daha var mıdır acaba?
Kanat geldi.
Hadi. Kanat derken Elita.
Evet. Elitra. Yay geldi. Bir tane şu geldi.
Hadi be.
Bu geldi.
Al hediye.
Bir tane zırh geldi bana.
Abi sen uçacaksın, ben uçamayacağım. <chuckles>
Bu ne? Acele iksiri geldi ama kullanmak istemiyorum. Şundan var. Zümrüt blokları var.
Sen bayağı iyi olmuşsun lan.
Takas yapmak istemiyorum. Yani fena değil. Fena değil. İyidir.
O zaman şu an direkt Nether portalı açsak nasıl yakabiliriz bu Nether portalını? Aşağıda bir yerde lav var mı? Lav kovası yapabilir misin? Fırında erit, lav kovasıyla yakalım.
Az önce bir demir attım galiba. Bir dakika. Şöyle ufaktan bir...
Ben Nether portalı yapıyorum şu an.
Hepsini aldım yanlışlıkla. Neyse. Tamam o zaman sen şey yap. Aynen Nether portalını.
Nether'a gidip bitirelim oyunu artık.
Tamam.
Tamam şu an hazır. Bunu yakmak lazım. Yakmak için de bir düzenek yapıyorlar.
Çakmak vardı şurada. Oğlum şunları kırsana. Çakmak buluruz. Al bir sürü çakmak.
Aa, yapsana çakmak. Daha iyi rahat olur benim için.
Yapıyorum. Yapıyorum. Dur sakin ol oğlum.
Benim bayağı netherite malzemelerim var ama zırhım kötü.
Sen güven bana dur. Sen güven bana ya.
Benim zırhım kötü. Hacım bak kötüyüm bak zırhım.
Tamam sorun yok. Benim zırhım da kötü aslında.
Mızrağım var.
Sadece şey... Oo dikenler kırılmaz. Güzel çıkmış. Oğlum her şeyi bana atma. Bir yerlere at. Benim envanterime atıyorsun her şeyi ya.
<chuckles>
Ben ne yapayım 64 tane elması?
Tamam abi dur sakin ol. Şunları da atalım. Şunları yatağa atalım.
Kullandığım cümleyi gördün mü?
Ham demir atalım.
Ne yapayım?
Evet.
64 tane elması. Aa, elitra için fişek de çıkmış lan.
O kadar OP'yiz. Attım sana. Ben attım onu sana. Bende vardı. Fişek geldi bana.
Tamam ben elitrayı direkt... Ama ya çok çok güzel bir zırhım vardı ya.
Elitre şu an aman yapma. Şu an 3. Bir
Neyse elitrayı ben Ender Dragon'un orada takacağım.
tane çakmak yapacaksın ya alt tarafı. <chuckles> Şu çakalım artık.
Tamam bir tane çakmak yapacağım oğlum. Bir envanter düzenledim. Dur ya. 4 tane çakmak yaptım. Bir tane de sende dursun al.
<chuckles> Tamam ne yapacağız bu kadar çakmağı?
Al 2 tane çakmak.
Ne yapacaksın ya?
<laughs>
Atma üstüm çöp olacak. Hadi gel gidiyorum ben.
Tamam hadi.
Haydi görüşürüz. Bitirelim şu oyunu. Aa o ok gelmiş bana. Sende var mı ok?
Blaze gerekiyor değil mi bize? Ok yok, ok yok.
Evet.
Bana ok versene.
Abi bende ok 64'lük gelmiş, al. Attım 32 tane. Bir tane yeter zaten de.
Tamam.
Buradan inci almamıza gerek yok.
Aa sonsuzluk varmış. Tam sonsuzluk varmış.
Buradan inci almamıza gerek yok değil mi?
İnci var bizde. Hatta Ender gözü de. Oğlum Ender gözü var. Ender bulalım. Salak mıyız biz?
Aa Ender gücü abi biz ne yapıyoruz ya?
Niye Nether'a geldik biz? Gel.
<chuckles> Gel gel.
<laughs>
Gel geri gidelim ya. Yorumlarda diyecekler. Aa ne yaptınız siz? Allah'tan şu an fark ettim.
Nerede lan?
Yoksa harbi arayacaktık ya.
Hadi yukarı çıkalım da yukarı çıkmak çok büyük problem Sait ya.
Hadi çıkalım abi. Ama yok değil o kadar problem. Sen rahatta kal. Ben şeyi keseceğim bir tane şurada. Nerede o? Şurada bir tane Ender var. Ender bana bak bir.
Oğlum elmas buldum Sait.
Hah gel. Ali abi kılıcım ne yapıyor? Bak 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 gel hazır. Hazır mısın? Kılıcım bir vuruyor uzaklaştırıyor.
Savurma var değil mi?
Mızrakla öldüreceğim. Mızrak. Nerede? Gel buraya gel. Gel buraya.
Sait ben yol yapıyorum ya.
Gel buraya. Ver.
Eşek gibi yol yapıyorum.
Abi ooo Netherite verdi. Pantolon. Bende de pantolon oldu. Yol mu yapıyorsun?
Mecbur. Nasıl çıkacağız biz?
Hadi abi creeper var iki tane, ben de creeper keseyim. Geleceğim. Allah patlamayın. Ananı avradını ya. Niye patladın?
Ben yol yapıyorum, sen gelirsin bir ara.
Fişek geldi.
Ha çıktım, tamam Sait.
Efendim? Ben de çıkacağım ya.
Az kaldı. Tamam ben de çıktım.
Hadi gel hadi. Hadi.
Neredeyiz? Ay, yan yanayız lan.
Şimdi Ender gözünü atmam gerekiyor benim.
<chuckles>
Senin Ender gözün var mı?
Abi enleri gözüm var benim. Bende var ya 64 tane yani, ne diyorsun sen?
Nerede lan o? Ha şu tarafa gitti, gel.
Abi bende elitre yok. Sen uçarak gidebilirsin de ben gidemem ki.
Gel. Ben uçarak gitmeyeceğim, gel.
Dur dur, elitre çıkartacağım. Şunu keseceğim. Arkanda moblar var. Allah. Oha.
Oğlum benim niye üzerimde hala taş kılıç var ya?
Laz hazır mısın? Bir bak bakayım bir.
Ne, elitra mı çektin?
Şu ne kadar vuruyor? Yok şu ne kadar vuracak sana?
At.
Hardcore'dayız.
2,5 kalp.
Gece bitmeden şuraya doğru gidiyoruz. Yukarıya doğru attı.
Elitra çıkmadı değil mi?
Giderken de mob keseceğim ben.
Giderken mob kes, elitra çıkart hadi.
Yok elitre yok. Bayağı bayağı elitre şey var. İskelet var aslında. Elitre çıkartırım. Şöyle gidebiliriz aslında. Oho. Nanarak.
Aa evet lan.
Ananı bu ne? Tarakota.
Aa evet lan.
Lan bir anda çok şaşırdım bir anda.
Işınlanalım.
Tarakota'yı görünce biraz şaşırdım. Şunu şuradan atalım.
Işınlanıyorum ben, doğru, mantıklı.
Nereye git? Nereye ışınlandın lan?
Bilmiyorum ki. Denize atacak herhalde. Denizin dibine atabilir.
Abi denizde misin?
Denizin dibine attı. Aynen.
Benimki de denize gidiyor herhalde. Ben tam çıktım yukarı.
Bence denizde, denizin içinde. Ne diyorsun?
Olabilir. Okyanusta niye attı ya harbi? Abi bu aşağısı niye böyle?
Aa tamam, sen aşağısı aşağısı.
Gelsene be gel. Abi bu aşağısı niye böyle? Gel gel gel.
Vallahi ben de geri döndüm.
Bura mı?
Bulduk bulduk.
Hayır hayır gel yukarıdan baksana şu taşa. En taş şey değil mi burası? End yeri.
Neresi? Atamıyorum lan Ender incisi.
Burası olması gerekiyor.
Ender incim kalmadı. Orası mı? Zaten orayı gösteriyor.
Burası burası.
Orası mı?
Abi dibe iniyorum şu an. Kıracağım. Aha bura bura bura. Ama su girdi içeri, gel dibe gel.
Tam Sait. Oğlum görünüyormuş zaten lan.
Abi görünüyormuş, fark etmedik ki.
Böyle saçma bir şey mi var?
Aa şeydeyiz. Gel gel.
Oğlum baya baya uzaktaymış bu arada.
Kütüphane. Abi bir şey değil mi? Bunun artısı ne biliyor musun kazmanın şu an?
Direkt kütüphane lan.
Her yeri kırarak gidebiliriz. Her yeri kırarak gidebiliriz.
Oğlum kütüphanenin sandığını merak ettim de bakmayacağım bile ya.
Aa,
Boş.
aa bunlar da moblar da bunlar da mobmuş lan. Bana şey verdi, loot veriyor. O hadi elitra ver lan. Fişek verdi lan, lazım olur belki sana.
Oğlum Elitra'yı ne yapacağım? Ha, işine yarayacak değil mi?
Dragon da yukarı kırarken daha rahat kıracağız. Elime ışık alıyorum. Işık koyacağım yere. Aa mob var. Ne haber? İnşallah elitra vermedin. Bura ne?
Şu kapı güzel bir yere gidiyor sanki.
Sandık var lan.
Tamam. Önemli.
Sandık kontrol ediyoruz.
Sandıklar önemsiz.
Doyumsuzuz ama.
Sandıklar önemsiz.
Doyumsuzuz ya. Ben sağ tarafa bakıyorum, sen sol tarafa bak.
Tamam. Tamam. Ben şöyle bakıyorum.
Abi buldum mu lan burayı?
Burada buldum ben. Tamam.
Nerede? Buldum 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 buldum. Tamam şu kırdım. Aa burada böyle zombi var. Şu zombi kes ya.
Ender gözünü falan filan koyuyorum.
Tamam koyalım.
2 tane varmış zaten Sait. Atladım ben direkt.
Hop atla. Hadi bakalım.
Neredeyiz lan?
Abi aşağı atlayıp ölme. <chuckles> Tamam mı?
Tamam. Şöyle çıkıyorum. Tamam, bende elitre var.
Gel bak.
Ben kırarım. Ben kırarım şeyleri.
Tamam kırma görevi sende zaten. Hiçbir hazırlık yapmıyorum.
Tamam.
Neredeyiz? Arkada kalıyor. Gel.
Fişeğim var zaten. Fişeğimi de elime alayım.
Uç bakalım sen. Ben buradan oklayacağım ama boklar oraya gideceğini zannetmiyorum yani. Çok yukarıda orası. Tamam ben bazılarını kırıyorum. Bir tane kırdım. Şunu da kırabilir miyim buradan? Onu sen kır. Onu havadayken oklayarak kırabilirsin. Ya dibine girme o kadar.
Harbi mi diyorsun?
Havadayken okla.
Tamam tamam. Pardon.
Hasar alıyorsun bir de öyle yani boş boşuna.
Şu ok ona yer mi? Ok yemedi. Şunu attım, kırdım mı? Ulan nasıl vuramadım 2 saattir ya? Öl. O de tamam.
Oğlum ölüyordum lan.
<clears throat> Ölme ölme.
Sait sende ölmeme totemi kaç tane var?
Bir tane var. Sana verebilirim.
Hadi ya.
Aa bu bizi yukarı atarsa ölürüz lan.
Diyorsun. Bende elitre var.
Ben ölümsüzlük totemini taktım. Sende elitra kalsın o zaman. Ne var bende? Ateş direnci, hız, ateş direnci var.
Bitti mi lan? Bitti her yer. Yo şunlar kaldı.
Aa, bitti. Yok bir daha bitmedi Laz, onları kırsana. Cam şişe. Bendeki lootlar kötü. Aa ben burada bir sürü ender...
Dur tamam.
Aa ben burada sınırsız lootum var. Dur bekle, elitra ben de çıkartabilirim ki. Hayırdır lan abi şunu kır.
Bu son bu arada, bu son. Sorun yok.
Bana vuruyor, bana vuruyor. Şerefsiz ya.
Tamam Sait bitti herhalde değil mi? Bakayım be.
Elmas kılıç ver. Kılıç ne yapacağım? Bitti.
Bitti bitti.
Ben loot topluyorum ya hala. Doyumsuzum ben biliyor musun Laz?
Ben şey ejderhalarla beraber şey bayağı vurdum lan.
Oğlum oklayarak mı bitiriyorsun? Oha ne kadar? Uçarak mı öldürüyorsun?
Uçarak öldürüyorum havada.
Lan aşağı in Dragon. Aşağıdayım ben bak, elitram yok. Fakirim diye gelmiyorsun aşağıya. Aa vurduk mu lan?
Oğlum bayağı vuruyorum lan ben. Yayım da çok iyi.
Ya bayağı güçlü ya.
İnmeden şuna bir iki vursam. Oğlum yarım kalp Sait, yarım kalp.
Bir tane vurdum. Harbi mi?
Vallahi düştüm sanki.
Yemek ye abi, yemek ye. Altın elma da gelmedi biliyor musun bize?
Gelmedi gelmedi.
Abi ben bunun dibine girersem beni uçurursa hadi uçursun ya, sen gelme. Sen gelme.
Tamam sen öl, ben onu öldürürüm geri kalanını.
Tamam ben ölürsem sen yap bitirirsin. Aynen. Tamam sorun yok.
Allah beni de uçurdu.
Lan sen gelme diyorum. Sen gelme, bende ölümsüzlük var. Hadi bana okey de sen niye geliyorsun? Allah. Ne oldu? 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 Bitiriyorum. Bitir. Bitir. Bitti. Bitmedi lan.
Tamam Sait ben oklar bitiririm.
Kaçtı. Vurdum. Vurdum. Şeyle bitireceğim. Mızrakla bitireceğim. Mızrak gelmiyor ya. Elime geri gel.
Sait bitti bitti.
Aa Netherite kafalı kaldım.
Öldüm ben. Öldüm ben.
Öldün mü?
Ama öldürdüm de öldüm.
Aa.
Evet.
Aa, öldü adam.
Böyle bir finish yapmak istedim oğlum.